Belediyenin yol çalışmalarıyla devam edelim dilerseniz kıymetli izleyenler. Bununla alakalı bir yılın değerlendirmesi geldi Elazığ Belediyesi'nin e, göndermiş olduğu bilgilendirmede. Elazığ Belediyesi trafik akışını rahatlatmak, yolların kalitesini arttırmak ve standartını yükseltmek, metne bağlı kalıyorum. Daha modern ve güvenli ulaşım olanağı sağlamak amacıyla yol yapım, bakım ve onarım alternatif yol çalışmalarına devam ediyor. Bakalım neler yapılmış.
Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından bir Nisan iki bin on dokuz yılından bugüne kadar yapılan çalışmalar kapsamında kent genelinde toplam bir milyon dört yüz altı bin iki yüz kırk beş metrekare asfalt serimi, kırk beş kilometre sathi asfalt kaplama, yüz yirmi dokuz bin yedi yüz iki metrekare kaldırım çalışması gerçekleştirildi. Koronavirüs salgını sürecinde de çalışmalarını sürdüren ekipler tarafından yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu Korgeneral Hulusi Sayın Caddesi, Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi, Yahya Kemal Beyatlı Caddesi ve İmam Efendi Bulvarı gibi şehrin ana arterleri genişletme ve yenileme çalışmalarıyla yeni kimlik kazandı. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından Çaydaçıra Mahallesi ile Keban Yolu ve Şahinkaya Köyü bağlantısı ve Cumhuriyet Mahallesi Adliye Arkası Keban Yolu bağlantısını sağlayan yeni imar yolu çalışmaları tamamlanarak hizmete sunuldu. Aksaray Mahallesi'ni Güney Çevre Yolu'na bağlayacak yeni imar yoluyla Ataşehir Hicret Mahallelerini Güney Çevre Yolu'na bağlayan sekiz şeritli yol çalışmaları da devam ediyor. Şehrin doğusundan batısına trafik akışına konfor kazandırmaya yönelik çalışmalar doğrultusunda yürütülen Kanal Boyu projesinin üçüncü etabında çalışmalar sürüyor. sekizinci Kolordu Kışlası içerisinden gelen yeni yol çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne akıcı ve konforlu ulaşım sağlanmış olacak. Başkan Şerifoğulları, trafik sorununu çözeceğiz. Şehrin yaşam kalitesini arttırmak adına her alanda çalışmalarını kararlılıkla sürdürdüklerini ifade eden Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, adil bir hizmet anlayışıyla hizmetin ulaşamadığı nokta bırakılmayacak. Trafik sorunlarını çözmüş bir şehir oluşturacağız. Yapacağımız çalışmalarla beş yılın sonunda Elazığ'ımız yollarıyla, kaldırımlarıyla geleceğin gelişmiş modern ve kimlikli şehirleri arasında yerini alacaktır diye konuştu.